Son 10 yılda tam 4 kez ÖSYM yokladı. En son 2025 TYT'de yokladı. Çok güzel bilgi. Onun için lütfen dikkat edin. O bilgi üzerine kurulmuş bir soru getireceğim karşınıza. Ama bu tarz bilgiler daha çok gelsin istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yakışıklı, sempatik bir yorum yapmayı ve videomuzu hype'lamayı unutmayınız. Hadi bakalım gelsin, başlayalım. Sorunun kökünde diyor ki hangisi farklı bir iyelik eki almıştır? Farklı iyelik ekini bilmek için iyelik eklerinin detaylarına inmemiz gerekiyor. Bakın ben birinci tekildir, sen ikinci tekildir, o üçüncü tekildir, biz birinci çoğuldur, siz ikinci çoğuldur, onlar ise üçüncü çoğul iyelik ekini oluşturur. İyelik ekleri burada değildir. İyelik ekleri kesinlikle buradadır. Çünkü ben eve ait değilim, ev bana ait. Aitlik bildiren, iyelik bildiren kısım ikinci kısımdadır. Bakın benim ev im dediğiniz zaman şuradaki im birinci tekil iyelik ekidir. Senin ev in dediğiniz zaman şuradaki in ikinci tekil iyelik ekidir. Şu benimdeki imle senindeki in ya da şuradaki ilk kısımlar ilgi eki. Sakın bunları karıştırmayın. Bakın şu ilk kısımdakiler ilgi ekidir. Şunların hepsi ilgi eki. İkinci kısımdakiler ise iyelik ekidir. Bakın onun evleri dediğiniz zaman sadece şuradaki i'yi iyelik eki alacaksınız. Buradaki larler eki çoğul ekidir. Onun için burada da üçüncü tekil iyelik eki var. Bakın bir daha söylüyorum. Eğer tamlayanınız onunsa buradaki i'yi alacaksınız ve burada üçüncü tekil iyelik eki var diyeceksiniz. Bizim ev imiz, bak şu imizin hepsini beraber iyelik eki alacaksın. Bizim ev im demeyeceksin. Bizim ev imiz, şuradaki imiz birinci çoğul iyelik ekidir. Devam ediyorum. Sizin ev iniz ikinci çoğul iyelik eki. Onların evleri, şuradaki lareleriyi beraber alacağız. Bu da üçüncü çoğul iyelik eki olacak. Bakın burası çok kritik. Eğer onun diyorsanız, yani tekilse sadece i'yi alacaksın. Üçüncü tekil diyeceksin. Eğer onlarınsa, yani çoğulsa ları leriyi alacaksın. Bu da üçüncü çoğul iyelik ekidir. Bakın şurada bir örnek daha vereyim. Evin sorunları, evlerin sorunları. Evin tekil midir, çoğul mudur? Evin nedir? Tekildir. Onun için sadece şuradaki ı'yı alacağım. Çünkü bu onun demektir. Burada üçüncü tekil iyelik eki var. Eğer evlerin diyorsa, yani onların diyor. Onun için ları leriyi alacağım. Bu da üçüncü çoğul iyelik eki olacak. Hadi sorumuzu çözelim. Bakın çocukların hayalleri diyor. Şurası ilk kısmımız, yani tamlayanımız. Burası da tamlananımız. Çocukların çoğul mu? Çoğul. O zaman burada neyi alacağım?
Ları, leri ekini alacağım. O zaman burada üçüncü çoğul iyelik eki var. Devam ediyorum. İnsanların acıları. Bakın burası tamlayanımız, burası tamlananımız. Tamlayanımız ne oldu? Çoğul oldu. Yani onların acıları, yine ları leriyi alacağım. Yine üçüncü çoğul iyelik eki var. Bakın ülkelerin silahları. Ülkeler çoğul mu? Çoğul. O zaman şuradaki ları leriyi alacağım. Yine üçüncü çoğul iyelik eki var. Devam ediyorum. Bazen hayatın çekilmez yanları. Bakın hayatın yanları. Hayatın tekil mi çoğul mu? Hayatın tekil. O zaman sadece şuradaki ı'yı alacağım. Onun yanları, hayatın yanları. O zaman üçüncü tekil iyelik eki var. Devam ediyorum. Öğretmenlerin kendilerine bile itiraf edemedikleri sıkıntıları. Bakın öğretmenlerin sıkıntıları. Öğretmenler çoğul mu? Çoğul. O zaman şuradaki ları leriyi alacağım. Biz buna da yine üçüncü çoğul iyelik eki diyeceğiz. Cevabımız da Denizli olacak arkadaşlar. Güzel insanlar, bu tarz videolar daha çok gelsin istiyorsanız videoya beğeni atmayı, yorum yapmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Yeni sorularımızda haftaya cumartesi 16'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.